Bu adamı gelen cisimlerden koruma oyunu oynuyoruz. Oyunun adına bakacağız. Şu an unuttum. Al. Arkadaşlar aksilik oldu. Allah şimdi değil dost. Hadi başlayalım bebeğim. Yok kıramaz. Yok. Normalde kırardı. Arkadaşlar tamam bir şey denedim oldu. Böyle mantıklı. Kaykay mı? Bir öldüyse. Şeytanlar. Hayvanatlar. Acayip devam. Hayır. Tamam böyle deneyelim. Benim bir taktiğim var. Bak yana çekildiniz. Ne oldu? Nerede? Ne oldu? Ne oldu? Oh my... No. Acaba devam ediyoruz. Tren geliyor. Zincir. O bitmedi. Tamam. Tren güzel bir iniş. Son tek şeyle kurtardık. Tamam neyse devam. Ayrıca bir şey çıktı istemiyorum. Ne? Şunu şöyle sona. Bir dakika. Hayır. Dur. O ikisi. Tamam dur ikisi. Abi şaka mısın? Tren mi yedin? Yanlış. Ayrıca bunun ne olduğunu biliyorum. O reklam. Acanızı pardon. Dördüne de getireceğiz. Hay ağzına vurayım. Heh, düşecek o. <laughs> Ama birazdan cidden düşecek. Bu ayrıca ben reklam olacak zannediyorum. Hepsini böyle mi yapacağız? Bu şuradan zincir yapalım. O kadar da şeytan değiliz. Abi bu sefer de rampa gibi atlayacaksın. Yok. Siz orayı niye bağlama aklınız yok? Ha güzel kardeşim.
Yok, bunu yapmayalım. Sen burada dur. Abi. Tamam, bunu bari şöyle. Böyle kalsın. Abi hayır ya. İkili miymiş? Ya. Kırılacak. <laughs> Kırılmadı. Kendi. Hayır, istemiyorum. Reklam yasak. Benim için. Nedenini söylemiyorum. Yavrum yine mi? Oh my god. Oha. Böyle böyle böyle. Daha var. Hop. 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 Ah, tamam, böyle olur ok. Sen geçersin. Geçeme. O tuttum. Geçme. O geçmesine gerek yok. Joker gelecek. O, aynı mı? Yazdık. Tamam, o zaman adamı koruyalım. Bir de o adamı koruyoruz, bir de bunları. Ben korumacı mülayim. Adamın yeni uçağı gitti. Tam suda <laughs> kesebiliyormuş iyice bari. Kim bomba attı ona? Ay güzel kardeşim. Çok güzel. Bu kadar. Oğlum gene uçak. Az kalsın. Ne play hayır istemiyorum. Ok. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı, zili açmayı unutmayın. Niye bunları söylediğimi sormayın. 100 abone olmamıza az kaldı. Daha 100 abone yeni oluyorum. İşte tabi abone olmuyorsunuz. Like atmıyorsunuz. Zili açmıyorsunuz. Niye? Videolarımı sevmiyor musunuz? He? Güzel kardeşlerim. Water bomb mu? No. Oy! Köpek. İt balığı. Köpek ama köpek demek değil mi mantık? Ya. Oğlum adam bile şaşırdı. Ne yapıyor bunlar? Hop. 10 metre burası kadarmış, tamam. Bir şey mi gelecek? Hayır. Salaklar. Siz niye atlıyorsunuz? Abisi tamam. Tamam böyle. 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 Ya. Yılan buz. Bu ne ya, yetişmiyor mu? Geçti burayı abi. Geçmeyin bak, siz kaslı mısınız ya? Bak geçiyor. Ya bir atladı. Oğlum sen ne kadar sapıksın.
O öldü, aranızdan gitti. Tamam, şöyle bir şey deneyelim. Ay. Seni oraya bağlam. Şimdi tamam, burada bir yere şöyle koyalım. Bak bunları yana uçuracağız. Biz bombacı mülayimiz. Ya bay bay. Uçamadılar ki ha ha. Lan ne oluyor? Ay! Ajanda reklamlı bir şeye bastım, o yüzden durdurdum. Uy şerefsiz. Lo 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 birlikte ele tutuşun bakalım hadi çocuklar. Bizim aynı hoca gibi. Bizim hocalar diyor işte. Kardeş uçmayacaksın. Yeah. Ay sakın sakın sakın. Uçta kaldım. Uçta kaldım kardeş. Bu da çok iyi. Bir korunaklı bir şey yapacağız. Senin buraya bağlı. Bak sonra seni buraya 10 metrecik kaldı. Onu da bari şöyle yapalım. Aa, bu düşemez artık yani. Tam da içine girdi. Şerefsiz Joker. İskeleti kaldı. Adamın iskeleti. Tamam o zaman. Birinci adam gittiyse bu gider. <laughs> İsrail bayrağına benzedi ama neyse. Ortaya uçacağını biliyorum. Ya zaten mük. Mük. Aa, kazandık. La la. İnşallah size gidecektir. Enes. Hop. Ya bu kadar. <laughs> Go. Babacım buydu. Ya. Neden? Ay yine şerefsiz Joker. Ya, o oyun bana öğretiyormuş da. Kardeş biz daha... Oha! Kafalarını radyo atacak. Daha yeni radyo mu ne? O yırtar. Bak dedim. Yırtmadı. Ne oldu, sevindiniz? Benim sayemde. Biraz sesim. Abi uyuyakaldın. Aferin, gemi çarpacak. Uyansan.
Dur, gemiyi yana çekebiliriz. Mantıklı. <gasps> Ay ağzına vurayım. Böyle yapmayacaktık. Dur, eksik eksik. Bunlar boşuna. Tamam. Bu 3 metre hiçbir yere gitmeyecek. Tamam. Yok. Heh, tamam, aklımda güzel bir fikir var. Umarım olur. Hayırdır inşallah. Hey, neler oluyor hayat? Tamam o zaman. Süper büyük korunaklı. Bu artık olur size yap. Aa, biri kurtardı. Kazandık. Jort. Hi hi ha. Alttan gelmiyor ama. Çarpı yapacaktım ama. Abi kesin gelecek. O görmedi. <laughs> Bay bay dedi. Gene gemiler sizi öldürmedi. Oğlum nereye girmeye geldik lan? <laughs> Amacım gemi, kesin bir tane gemi çarpacak ona. <laughs> Kesin. Bak dedim. Ya buna o korunacak yok. Neyse. Tamam o zaman sinirlerimizi tepemize getir. Bismillah. Abi yaptı. <laughs> Çok kötü oldu. Umarım olur. Olması imkansızdı biliyorum. Şu an en önemlisi. Aklımda güzel bir fikir var. Umarım olur. Umarım olmadı. Ya ben bunların hepsini kaplayıp şey yap. Bak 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 bak. Ya niye çarpıyor? Bu çok güçlü. Ama analiz yaparım. Bak bir tek. Ne oluyor lan? Arkadaşlar yok bir şey. Benim evimden bir ses gelmiş. Yani yukarı kat. Bizim yukarı kat çok sesli arkadaşlar ya. Çok ya. Ben de benim. O sesler beni ürkütüyor. Bom. Kardeş batıyorsun kardeş. Ha! Oğlum geminin önünde ne var? Gördünüz mü? İstiyorsanız gene göstereyim, gelecek. Bomba var, gördünüz mü? Bomba var. <laughs> Animasyonu geri başlatırsa tabii. Başlatmıyormuş. Niye ben dinleyeyim? <laughs> Şaka şaka.
Hayır. Onu yana çekeceğiz. Ya bay bay. Değmedi. Değmedi. Değmiş. Sıyırmış. Bu arada bombaları gördüyseniz like atın. Like. Uç. Lütfen. Ya ne oldu ya? Bir bombalar patlatıyor. Çok komik olmaz. Bizim amacımız oraya 1000 kere yapmak. Ya bu bölümü biliyorum. Hiç oynamadım oyunu ama neyse. Nereden bildiğimi sormayın. <laughs> Tabii ki de olmayacak değil mi? Hadi hadi yaparsınız be koçlarım. Yaptınız. Aferin lan size. <laughs> Ne? Şuradan sokabiliriz. Hadi gir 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 gir. Hadi hızlı hızlı hızlı. Hop değmedi. Bu bölümleri biliyorum. Araba. Arabam Dacia girmiş. Tamam böyle olur. Tut şunun ucunu döşeyelim abi. O reklam biliyorsunuz da. Hayır. İpi kesti. Çok zordu ama ne yapabilirim? Benim suçum yok. O zaman. Hadi bakalım inşallah böyle de deneyeceğiz. Dönemeden olmaz. Ben böyle daha hafif ve daha cool. Ya sen niye gitmiyorsun araç? Son bir kez daha bir şey deneyeceğim, olmazsa videoyu kapatacak kardeşim. Siz benim canlarımsınız diyorum. Ya ne yaptım ben? <laughs> Bir var bir var sinirleniyorum bir var. Oğlum hızlanın hızlanın bak. Yaptık bile. <laughs> Üçüncü de. Çok zor ama. Allah oha. Sinirleniyorum. Yok bir şey. <laughs> Çok sinirlendim de ben de onlara. Böyle mi olsun? Arabalarınızı yemeseydin. Yemeseydiniz mi? Yemeseydiniz çok saçma. Aa gitmiyor, gitmiyor, gidiyor. Yeah, kazandık tekten. Abi bu çok zor. Ya fire trucks'lar geçiyor. Ha ben buraya yapayım. Bu gidiyor. Tamam o zaman seni ben tay ağzına. Ay hadi bay bay. Geri gidiyor. Geriye gitti. Aa bakın ben geri gidiyorum. Fikrimi değişti. <gasps> Aa bu bölümü de biliyorum. Birinden öğrendim bu oyunu. <laughs> Telif hakkı. Eğer bir kere bile telif hakkı yediyseniz likelayın. Ben çok yedim. Ha kırsa. <laughs> En azından kurtardık. <laughs> Patlası umurumda değil. Oyuna bak ya. Oyuna bak ya. Bak. Bu taktiği deneyeceğiz. Ya ya ne oldu, yaptım ha? Yaptım yaptım yaptım, bana ne? Ya Joker var. Şu dişleri. Hop böyle. Hop. Hop. Aa! Hayır, uçak geçmez. Roketin boyu çok küçük. Aşağı düşüp geri gidiyor. Vay şerefsiz. Karaktersiz adam. Seve seve. Ağlama neden? O kadar deli. Bak gülesim geliyor. Böyle tipleri var ya. Ay, tut şunu. <laughs> Hop 9 metrelik. 9 metrelik bir iş var. Nereden? Abi yapmayın. Yapmayın. Aa, bunu bağladım iyi oldu. Bu da yardım ediyor. Bağladım ya. Tut şunun ucunu ödeşelim abi. Bu kadar. <laughs> Ne yaptım lan? Aa, tam da ortasını yırt. Çok iyi yaptın. Tam da iyi, en iyi yerden.
Ne? Tamam. Siz buradan gidin. Siz buradan. Ne yapacağız? O buza çarpma. Ya kopacak. Hayır, biri koptu. Gemi kaldı. Keşke buna bağlasaydım. Gemi gitti. Aa, gemi kaybettik. <laughs> Tamam. O zaman çok güzel bir fikir var. Siz bunları çekin. O zaman siz de bunları çekin. Ready, go. Tamam. Bu en zor işi bunlara verdim. Kopacak. Dur. Bunların da kopacak. Aa, kopmadı. Yeah. <laughs> Adam tut şunun ucunu döşeyelim abi diye dans. Ha, yine Joker öküz. Niye gülüyorsun? Niye senin böyle gülüşlerin var, sinirleniyorum. Ya. <laughs> Niye öyle güldüğümü de bilmiyorum. Hadi gel lan buraya. Sen bunu geçebilirim. <laughs> Tekneyle gelmiyormuş. Ama geçemedim. Olma. Tamam. Bu da kuzenim. Ha, yandın. Tamam o zaman. Sen buraya, sen buraya, sen buraya, sen... <gasps> Ha, yandın. Aa, cam kırıldı. Jort. Kardeş camın içine girmiş. Hayırlı uğurlu olsun. Kardeşim yeni evin. Tamam, buna geçemezsin hayatta. Dedim ve geçemedim. Tren gelecek raylara da. Raylar olduğuna göre tut şunun ucunu döşeyim ne yapayım? Geçemedim daha. Ne oldu? Oha. Tamam, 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 tamam. Tabii de böyle olmayacak. Hayır. Çok saçma bir yapı. Yaptım.
Oo. Abone olmayı unutmayın. Bismillahirrahmanirrahim. Tablet düştü. Tabii ki de tuttum. Hop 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 hop. Ya tamam. Hadi geç lan <laughs> uçak. Biri rahatça gidiyor ya. Rezillik. Bunları rezil ettin ama. Şimdi <laughs> tamam. Allah belanı mı? Bilmiyorum ama ezan okunuyor. Aycer Yusuf. Aycer devam. Ne alaka? Ne alaka? Ben bunu anlamadım. Yeah boy. Bu eğlenceliymiş. Tamam, birinden yapalım. İğrenç. Ben yaptım ama neyse. Hayır. Dur dedim sana. Yavrum benim hizalamaya alır. Takolero Tito. Revolver. Cocolero Tito. Freddy Fazbear. Sen hak ettiğini aldın oyun. Tamam, ben o zaman çapraz yaparım. Sıkıcı gittik. Şaka şaka öyle bir şey. Aa dur. Sakın sakın sakın. Yeah, yaptım lan. Hı. Oğlum videolarımız çok az like alıyor. Abone olmayı unutmayın. Eğer buna düşüneyim 100 like gelirse part 2'sini çekeceğim. Part 2'sini istiyor musunuz? Galiba istemiyorsunuz. Kardeş ben buraya anladım. Hayır ya. Anladım, birini yapmayacağız. Bir de bükme diye bir şey yokmuş. Ya bu aşağı gibi şey gibi gidiyor. Tamam, sen de sen.
Arkadaşlar burayı yapamıyorum. Burası çok zormuş. Yavrum. Arkadaşlar burada videoyu bitiriyorum. Hoşçakalın ve bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.